Sevgili balık burçları, 7 Eylül 2025 ay tutulması bakalım siz sevgili balıklar için hangi konuları gündeminize getirecek? Öncelikle tutulmalar, 7 Eylül'de meydana gelen tutulma bitiş, kapanış, sonlanma, sonuçlarını elde etme şeklinde farklı alanlarda tezahür ettirecektir kendini durumlara göre. Önceden başladığınız, başvurduğunuz, yapmaya çalıştığınız bir şeyin şimdi nihai sonuca ermesi, uzun süredir uğraştığınız bir şeyden sonuç elde etmek, kapanma süreci, sonuçlanma süreci, bitme süreci şeklinde hayatlarınızda vuku bulacaktır. Şimdi tutulmanın zaman dilimi noktasında 6 aya, en az 6 aya yayılacağını ve 15 derece balıkta ve sizler 16 dereceye kadar, yani 15 derece balık da dahil olmak üzere yükselene sahip olan arkadaşlar yükselen burcuna göre dinliyorlarsa buralardan etkileneceğiniz ve sizlerin birinci evinde oluşacak olan bir tutulmadan bahsediyoruz. Birinci ev kişinin kişisel duruşunu sergilediği, bedeni, benlik ifadesi, karakteri, kişiliğiyle ilgili bir takım sonlanmalar yaşadığı süreçleri bize anlatır. İşte benlik, biz ve ben olmak arasındaki süreçlerde yaşanılan durumlarla ilgili bir takım kapanışlar, bir takım sonuç almalar süreçlerinden bir geçeceksiniz. 6 aylık, önümüzdeki en az 6 aylık süreçte ise 15 derece balık burcunu tetikleyen gezegenler oralarla açılar yaptığında, 15 derece balığın üzerinden geçerken yine bu konularla ilgili bir takım durumları yaşar olarak bulursunuz kendinizi. Tutulmamıza iki tane sabit yıldız eşlik etmekte. Birincisi Achernar sabit yıldızı. Achernar sabit yıldızının anlamı ve ayla kavuştuğunda, tutulmayla kavuştuğunda anlamı miras konularında, evlilik konularında, bunun yanı sıra toplumsal bir takım konularda kişinin benlik ifadesi noktasında yaşadığı bir takım felaketlerden bahsetmekte. Yani toplumda yaşanan felaketlerden payınızı almış da olabilirsiniz. İşte deprem zamanı bir takım şeyler yaşamak. Bunun yanı sıra miras konusunda, özellikle evlilik konularında yaşadığınız, uzun süredir yaşadığınız bir takım felaket diyebileceğiniz ağır durumların sonlanmasına doğru kişinin yeniden doğuşunu gerçekleştirecek. Yani küllerinden yeniden doğmayı gerçekleştirecek sonlanmalara, kapanışlara, bitişlere, nihai sonuçlara erdirecek olan bir ay tutulmasından geçmektesiniz. Yani bunun ez cümle anlamı şu: felaketler yaşadığınız yer 1-7 aksında. Kişinin kişiliğine hakaret, kişinin bireyselliğine izin vermeyen, karşısında hep ben deyip biz olmayı beceremeyen, özellikle evlilik, partner, yakın ilişkiler, ama bu yakın ilişkilerin içerisine aileniz de girer, çevreniz girer, çok yakınınızdaki bütün insanlar girer. Bu noktalarda artık kendi benliğinizi ortaya koyma konusunda sonlanmalara doğru gideceğiniz, bazılarınızın ayrılacağı, bazılarınızın boşanacağı, bazılarınızın bu süreçleri benlik anlamında şifalanması gereken yerler neresiyse, özellikle Satürn 29 derece balıkla birlikte sizin bilinçaltınızdan ve görünmeyen alanlarınızdan geçerken birazdan açıklayacağım onları. O süreçlerde bir şifalanma sürecinden de geçiyor olarak bulacaksınız kendinizi. Tabii ki bu noktada kendi benliği noktasında ısrar eden ve sağlıklı bir bencillik, sağlıklı bir kendi çıkarlarını koruma ve ben ve biz dengesi arasında kendini eriten, kendini gerçekleştiremeyen, bu zamana kadar başkalarına neredeyse köle olmak ifadesini kullansam yeridir. Kendi yapmak istediklerini yapamayan, kapana kısılan ve bunu genelde ilişkilerinde ve evliliklerinde ve çok yakın ilişkilerinde yaşayan sevgili balık burçları için artık bir sonlanmaya doğru bir kişiliğin, karakterin ortaya çıkması ve kişinin ben demeye başlamasına doğru gideceğiniz süreçlerden yeniden kendinizi Zümrüdü Anka gibi doğuracağınız bir sürece sizi sistem götürmeye çalışıyor. Tabii ki bunun idrakinde olup enerjiyi kendisine akıtan arkadaşlar için. İkinci sabit yıldızımız Anka sabit yıldızı. Bunun da anlamı kişinin yenilenme sayesinde kendini ve şansını yükseltmesi. Bakın, koşullu. Kişinin yenilenme sayesinde, yani bu zamana kadarki yapmaya alışık olduğu her türlü davranışı yaparak, yaşamaya alışık olduğu her türlü bildiği alışkanlıklardan vazgeçmeyerek ya da bulunduğu yerde eziyet görüyorsa ve kendi kişiliği, karakteri hiçe sayılıyorsa onların bunu yapmasına izin vermeye devam ederek değil, özellikle Satürn 29 derece balık burcundayken sizlerin bilinçaltınız ve birinci eviniz, benlik, karakter noktasındaki evinizi tarayıp geçerken gizli saklı ardınızdan çevrilen bütün işler açığa çıkmış olabilir. Özellikle eş, partner noktalarında, ilişkiler noktalarında ardınızdan ne kadar iş, dedikodu çevrildiyse, işte üzerinize bir takım tesirler ve benzeri şeyler yapıldıysa, kişi bir noktada ardından göremediği bilinç altında özellikle anne karnından itibaren şifalanması gereken, bugüne kadar oralara hiç inmediği ama mutlaka şifalanması gereken, çünkü orada bir 12. ev taraması söz konusu Satürn tarafından ve Satürn kesinlikle orada bitmesi gereken her şeyi bitirir.
Ortaya çıkması gereken her şeyi çıkarır. Yani aldatılıyorsanız ortaya çıkar. Kavgalar, gürültüler yaşanabilir. Bir şekilde ardınızdan gizli saklı çevrilmiş bugüne kadarki tüm gizli düşmanlıklar, ister dedikodu boyutunda olsun, ister bir şekilde üzerinize yapılan şeylerden kaynaklı sizin kitlenmeniz durumunda olsun. Ama ilişkilerinizi bozan, sizi ben ve biz arasında siz olmanıza izin vermeyen her türlü insanın yaşamınızdan ve her türlü kurumun, yani bu kurum evlilik kurumu, aile kurumu, işte iş yeriyle ilgili durumlar gibi süreçlerinizi ele alarak oralardan sizi kurtarmaya çalışan, benliğinizi artık yaşayabileceğiniz, bugüne kadar bu süreçlerden ötürü yapamadığınız ne varsa yapacağınız sürece doğru götürmeye çalışmakta. Şimdi Satürn burada benliğinizi, karakterinizi ortaya çıkarıp ben diyebilmeniz için ardınızdan çevrilen gizli işler, bilinçaltınız, bilinçaltı korkularınız, reddettiğiniz, kabul ettiğiniz inanç kalıpları şekilde bu zamana kadarki her türlü seçimlerinizi yaptığınız bilinçaltınızda dahil olmak üzere. Bunun yanı sıra 12. ev bizlerin gizli kalan, bize gizli kalan, bilemediğimiz, göremediğimiz alanlar olduğu için belki yönetici esmanızdan, yani size verilen isimden kaynaklı hayatın size akış planını getiren bir muazzip gibi yönetici esmaya sahipseniz kişinin bu noktalarda eziyet çekmesini sağlayan bir yaşam planı ona doğuştan itibaren akar. Ve anne karnından itibaren de blokajları meydana gelir. Ve kişiler onun karakterini ezer şeklinde bakabiliriz. İşte bunun gibi bilmediğiniz, sebebini bilmediğiniz, nereden kaynaklandığını bilmediğiniz olayların da açığa çıkacağı, bunların da şifalanacağı, tamamen bunların sizde ve hayatınızda kapatılacağı süreçlerde Satürn oraları tarayarak, özellikle buna bilinçaltınızdan başlayarak ve görünmeyen alanınızdan, yani bugüne kadar sebebini bilmediğiniz, işte şansınızda kilit mi var, auranızda kabuk mu var, üzerinize bir takım tesirler mi var, kişinin yönetici esması mı sıkıntılı, bilinçaltı blokajları mı engelliyor bu kişiyi ben demeye, buralarda şifalanması gereken alanlar nelerse onları olaylar, durumlar, insanlar ve onların sizin karakterinizi, kişiliğinizi bastırması ve bir şekilde sindirmeye çalışması ve bunun üstünden yaşadığınız felaketler şeklinde ortaya çıkararak anlamanızı, idrak etmenizi, buraları şifalandırmanızı ve ardından yeni bir siz olarak doğup bazı arkadaşların özellikle Satürn ilerlerken Neptün'ün yanına ikinci evinize doğru ilerleyeceği için ikinci ev kişinin öz değeri. Öz değerinizde ciddi bir yükselme olacak. İkinci ev kişinin gelirleri. Bugüne kadar çalışmadıysanız artık çalışmaya başlayacağınız, kazanç gelir elde edip bugüne kadarki statünüzü tamamen bambaşka bir yere çevirip kazançlarınızda bir takım insanlar için artışlar, bazıları için hiç çalışmadıysa çalışmaya başlamak, kendi evini yuvasını artık kurmak, öz değeri noktasında yükselmek, sağlam temelli bir öz değer, sağlam temelli bir çalışma yaşamı ve maddi gelir ve bunlar üzerinden kişinin yeni bir siz, yeni bir yükselen balık, yeni bir balık burcu olarak hayata devam etmesini sağlamaya çalışmakta. Şimdi tam da burada tam karşısında güneşle birlikte, yani ay güneş birbirine zıt ve bir yüksek dolunay ay tutulması yaşanmakta ya, dolunayın kat be katı büyüklüğünde ama özde dolunay olan. Güneşin yanında Mizar sabit yıldızı söz konusu. Şimdi mizar görmek demek. Gör artık diyor. Yani senin 12. evde göremediğin ne varsa ben sana olayları, durumları açığa çıkararak göstereceğim. Ya da bunu buradan dinleyerek göreceksin. Ya da bir yerlerde rastlayacaksın. Nasip zamanın geldi ve sen tekamülünde ilerleyebilmek için, birinci evine doğru gidebilmek için gerekirse evliliğini bırakacaksın. Gerekirse oradaki yakın ilişkilerini bırakacaksın. Oralarda tutunduğun ve seni sen yapmayan, hep biz konumunda senden almaya gelen insanlara kendini verdiğin ve kendini gerçekleştiremediğin ne varsa az önceki saydığım sebeplerin şifalanmasıyla birlikte bunları görmeni istemekte. Ve demekte ki şikayet etmeyi, memnuniyetsizlik içerisinde kalmaya devam etmeyi, eleştirmeyi ve olumsuzu ve negatifi sürekli konuşarak, düşünerek, niyetine alarak, sürekli şikayet edip aynı yerde kalmaya devam ederek bunun için hiçbir eylem yapmayarak oralarda kalmayı bir bırakman gerekiyor. Yani bırakmayı bir bilmen gerekiyor. Bu bırakmak birinin sizi aldatması ve onun ardından koşturup işte beni kimle aldatıyor, beni aradı aramadı, krizli ilişkiler şeklinde gerçekleşen ki bazılarınız özellikle 5-8 aksındaki kareden, Mars'la Jüpiter arasındaki kareden kaynaklı aşk hayatınızla, aşk hayatınızdaki deneyimlediğiniz krizlerle ya da aşık olduğunuz eşiniz ve onunla deneyimlediğiniz krizleriniz, bazılarınız çocuklarınız ve onlarla yaşadığınız krizleriniz şeklinde birinci evinizin sağlam kuzey düğümünüze doğru gitmek, az önce bahsettiğim şekilde hayatınızı artık yeniden sizin yenilenmenizle birlikte inşa etmek için bu krizleri oradan yaşayan arkadaşlar söz konusu.
Ve sistem bunları idrakte şu anda görmenizi, şikayet etmeyi bırakmanızı, size bir çocuk verildiyse, size sağlık verildiyse, size eylem yapabilme, hareket edebilme gücü verildiyse, size bir şekilde bu hayatta nefes alabilme gücü verildiyse öncelikle bunlara bir şükredip bilinçaltınızda anne karnından itibaren az önceki saydığım isminizden, şansınızdan, auranızdaki kabuk ve benzeri gibi durumlardan kaynaklanan ne kadar bu halde sizi bu felaketleri bugüne kadar yaşatan olaylar varsa onların şifasına yönlendirmekte ve şifasını alan ve şifasına doğru yönelip enerjisini artık başkalarına, başkalarıyla yaşadığı krizlere ya da başkalarının ona kriz yaşatmasına değil, kendisine doğru akıtan arkadaşlar için sistem ciddi şekilde hem maddi güvenliğinizi hem de bireysel benlik noktasında yükselişinizi artık ben de buradayım, ben de varım, ben artık kendi istediğim ve ruhumun istediği şekilde bir yaşamı kendime kuruyorum dediğiniz süreçlere doğru ilerletmeye çalışıyor. Ama bir takım bitişler olası mı? Olası. Bir takım sonlanmalar, özellikle evlilik, partner yaşamlarında ayrılıklar, sonlanmalar, kendiniz olamadığınız, değerinizin bilinmediği bu noktalarda sürekli sizden alan ve krizli ilişkiler. Bakın krizden beslenen, şikayet ettiğiniz, memnuniyetsiz olduğunuz, eleştirdiğiniz fakat içerisinde kalmaya devam ettiğiniz yerleri tamamen bitirip sizi benlik noktasında kuzey düğümünüze doğru, kendinizin en yüksek haline doğru götürmeye çalışan bir ay tutulmasıyla karşı karşıyasınız. Bunları idrakte karşıdaki Mizar sabit yıldızının söylediği gibi görebilen, farkında olabilen, enerjisini kendisine ve kendi şifasına akıtabilen arkadaşlar daha fazlasını yaşamaya gerek kalmadan zaten kendini yenileyerek aynen Anka sabit yıldızındaki gibi yenilenme sayesinde kendini yenileyerek şansını, bolluğunu, bereketini, aslında kendisine layık olan ilişkiyi hayatına çekecektir. Yapamayan arkadaşlar aynı felaketi yaşadıkları yerlerden yaşamaya maalesef devam edeceklerdir. Bu ayrıntılara kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu yaşadıklarınızın hikmeti burada gizli. Tam da bu noktalarda siz sevgili balık burçlarının hayatlarınızda tekrar eden, az önce bahsettiğim konularla ilgili özellikle özdeğer, değerinizin bilinmemesi. Bunun yanı sıra hem maddi güvenlik, hem çalışma, hem para, gelir, kazanç ve kendi hayatınızı oluşturmak ve kendi ayaklarınızın üstünde durmak. Ve aynı zamanda 1-7 aksında oluşacağı için Sizler için evlilik konuları, partner konuları, bu konulardaki ayrılıklar, boşanmalar, yolunda gitmeyen durumların tekrarlı hallerini düzenli ve sürekli bir biçimde yaşayan sevgili balıklar için Satürn hazır 29 dereceden 12. evinizi ve 1. evinizi tararken, yani bilinçaltınızı oradan şifalandırmanız gereken yerlerden ve gizli, bilmediğiniz, size bugüne kadar görünür kılınmayan, ister şansınız, şansınızda bir kilit, isterseniz yönetici esmanız noktasında isminizden kaynaklı hayat planınızın akış enerjisinin bu noktalarda sıkıntı yaratması gibi şifalanması gereken alanlar ve şifa çalışmaları için yönetici esmanız, enerji okumanız, bunun yanı sıra astrolojik danışmanlık, doğum haritası danışmanlığınız, blokajların kaldırılması, şansta bir sıkıntı varsa yine onun yükseltilmesi gibi çalışmalar için açıklamalar kısmında bulunan telefon numarasını rehberinize bir kaydedip ardından WhatsApp üzerinden dünyanın her yerinden bana ulaşabilirsiniz sevgili balıklar. Sevgili balık burçları ile ilgili anlatmış olduğum ay tutulmasının etkilerini özellikle 15 dereceye kadar olan sevgili balık burçları bir yaşayacaklar. 16 dereceden itibaren sizler 16-17 gibi 30 dereceye kadar olan, eğer ki yükselen balık burcuna sahipseniz ve doğum haritanızı bilerek bunu dinliyor iseniz bir sonraki burç olan Koç burcunun süreçlerine bir bakın, çünkü sizler Koç burcunun yaşadığı süreçleri yaşayacaksınız. Yükseleni 16 derece ve ileri derecesinde olanlar için. Sizlerin de en yüksek hayrınız olacak şekilde çalışsın inşallah bu ay tutulması. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.